Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, çok aziz kardeşlerim, 5. sınıf online Kur'an kursumuz 2. dersine, 5. sınıf yani 30. cüz 12 sure ezberine, Fecir suresinden başlayan sure ezberlerine ve Amme suresine kadar geleceğimiz ezberlere hepiniz hoş geldiniz. Evet, dersimize hemen geçiyorum. Evet, bunu çıkaralım buradan. Evet değerli kardeşlerim, Fecir suresini ezberleyeceğiz inşallah bu dersimizde. Bazı ayarlamalar yaptım yeni. Özellikle bir takvim oluşturdum. Gördüğünüz gibi belki uzun vadede bu video ders kullanılabilir ama özel olarak da yine 2020 yılına ait bir takvim var burada. Değerli kardeşlerim, Fecir suresi uzun bir sure. Dolayısıyla iki parça halinde ezberleyeceğiz. Kod numarasını verdik biliyorsunuz surelere. İlk 25 sureye Cüz 30'un Nas suresinden Beled suresine kadar 25 sure. Kodları 25'te bitiyor. Fecir suresinin kodu 26, Gâşiye 27, Ala suresi 28, 29, 30 ve Nebe'ye kadar geliyor değerli kardeşlerim. Bu takvimin ayarlaması biraz beni uğraştırdı. Bunu özellikle söyleyeyim. Hafta sonu ve vize tarihi, final tarihimiz var yeni sistemimizde. Dolayısıyla bazı ayarlamalar yaptık. Abese ve Naziat surelerini iki parça halinde ve Nebe'yi tek parça halinde ezberleyeceğiz. Zaten ezberledikçe inşallah ezberlerimiz kuvvetlenecek, ezber yeteneğimiz artacak. Nebe'yi tek başına ezberleme kabiliyetine inşallah en son günlerde ulaşacağız. Nebe suresi zaten çoğunuzun belki ezberinde olan bir sure. Dolayısıyla böyle bir ayarlama yaptık. Mutaffifine 3 gün verdik. 30. cüzde en zor sure Mutaffifin diyebilirim. Dolayısıyla ona 3 gün, bazılarına 1, bazılarına 2 gün verdik ezber açısından. Bu şekilde bir program ayarlaması yaptık değerli kardeşlerim. Hemen Üç çeşit okuyuşumuz var biliyorsunuz. Birinci okuyuşumuz fasılalı okuyuş. Yani bekleyerek okuyorum, aralarda fasıla veriyorum ta ki dinleyenler aynı ayeti tekrar edebilsinler. İkinci okuyuşta normal bir okuyuşla okuyorum ve üçüncü de seri bir okuyuşla okuyacağım. Ve inşallah Fecir suresinin ilk yarısını, Fecir suresinin başından 14. ayete kadar ilk yarı olarak aldık. Bu şekilde şimdi okumaya başlıyorum değerli kardeşlerim. Daha sonra da mealine geçeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve leyalin aşr ve'ş-şef'i vel-vetr وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ هَلْ فِي ذَٰلِكَ قَسَمٌ لِذِي حِجْرٍ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
İnne rabbeke lebil mirsad. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyalin aşr ve'ş-şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr. Hel fî zâlike qasemun lizî hicr. Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. İreme zâtil imad elletî lem yuhlaq misluhâ fil bilâd. Ve semûdellezîne câbus sakhra bil vâd. Ve fir'avne zil evtâd ellezîne tağav fil bilâd feekserû fîhel fesâd. Fesabbe aleyhim rabbuke sevta azâb. İnne rabbeke lebil mirsad. Seri okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyalin aşrin ve şef'i vel vetri vel leyli izâ yesr. Hel fî zâlike qasemun lizî hicr. Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. İreme zâtil imâdilletî lem yuhlaq misluhâ fil bilâd. Ve semûdellezîne câbus sakhra bil vâd. Ve fir'avne zil evtâdillezîne tağav fil bilâd. Feekserû fîhel fesâd. Fesabbe aleyhim rabbuke sevta azâbin inne rabbeke lebil mirsad. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, mealine geçiyoruz.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla gündüz vakti, sabah namazı vakti yani fecr, sabaha, güneşin doğuşuna yemin ederim. Sabah namazının vaktine yemin ederim. Fecre yemin olsun. Ve leyalin aşr, 10 geceye andolsun. Ve şef'i, çifte, vel vetr, teke yemin olsun. Çift ve tek olana andolsun. Ve leyli ize yesr, geçtiği vakit geceye yemin olsun. Hel fi, bunda var değil mi? Zalike, bunda var değil mi? Kasemun, bir kasem, bir yemin. Lizi hicr, akıl sahipleri için bir yemin, kasem bunda var değil mi? Elem tara, görmedin mi? Keyfe, nasıl, feale rabbuke, Rabbin yaptı bi ad, adı, Ad kavmini, yani Hud aleyhisselamın kavmi olan Ad kavmini Rabbin nasıl yaptı gördün değil mi? Evet. İrame zâtil imad, o yüksek sütun sahibi İrem'e, İrem şehrine, sütun sahibi, imad sütunlar sahibi olan İrem şehrine, elleti, o şehir ki lem yuhlak, yaratılmamıştı, misluha, onun bir misli bir benzeri, fil bilad, beldeler içerisinde onun bir misli yaratılmamıştı. Ve Semud, o Semud kavmi ki ellezine, o Semud kavmi ki cabu sahra bil vad, vadinin kayaları içerisinde bir cabu sahra, kayaları oyan, vadideki kayaları oyarak orada kendilerine evler yapan o Semud kavmi ki ve Firavne ve Firavun kavmi zil evtat, kazıklarla işkence yapan denilmiş burada. Kazıklar sahibi Firavun ve vadide kayaları oyan Semud kavmi ki onlar ellezine dagav, azgınlık etmişlerdi. Fil bilad, beldelerde, şehirlerde azgınlık çıkarmışlardı. Fe ekseru fihel fesad, Çoğaltmışlardı, artırmışlardı. Fihel fesad, oradaki fesadı, beldelerdeki, şehirlerdeki, oradaki yani oradaki fesadı artırdılar. Fesabbe, indirdi aleyhim onların üzerine Rabbuke, Rabbin sevta azab, azap kamçısını onların üzerine indirdi. İnne rabbeke, şüphesiz ki senin Rabbin lebil mirsat, gözetlemededir. Gözetleme yerindedir demiş ama gözetleme mevkisi mirsat ismi mekandır değerli kardeşlerim. Rasat yeri, gözetleme yeri Rabbin gözetlemededir. Yani gözetleyendir. Mirsat. Şüphesiz ki buradaki L'de tekit lamı, şüphesiz senin Rabbin onların yaptıklarını yani gözetlemektedir, görendir. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, böylelikle Fecir suresini tamamlamış olduk. Bu sıraya göre, bu takvimdeki sıraya göre gideceğiz. İnşallah 20 dersimiz olacak. Hafta sonlarında dikkate aldık. Sınavları da dikkate aldık. Bu şekilde 20 derste inşallah 30. cüz 12 sureyi bitirmeyi hedefliyoruz. Dediğim gibi bu yavaş okuduğum yerlerde kendiniz tekrar edebilirsiniz. Manayı biraz ön plana çıkararak çalışan kardeşlerim bağlantı kurabilir ayetler arasında. Bu gibi şeyleri ezberlerinizde kullanabilirsiniz. Daha kolay hatırlamak için. Ve son kez şunu diyeceğim değerli kardeşlerim. Dinleme dosyası da paylaşacağız MP3. Bu ilk dersimiz olduğu için biraz bizi uğraştırdı. İnşallah yarından itibaren dinleme dosyalarını da paylaşacağız. Ve size aylık çizelgenizi, bu hazırladığım çizelgeyi göndereceğim. Ta ki bunu takip ederek ezberlerinizi günden güne takip etmekte kolaylık sağlayacak size. Zaten her gün bu listeyi burada göreceksiniz. Evet, son olarak bunları size hatırlattıktan sonra yarın görüşmek üzere. Daha sonraki bir dersimizde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.